Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Larin iki kanalından Brawl Stars TikTok videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Efektler umarım iyidir. Güzel bir TikTok'tur.
Alerji.
Güzel olmuş. <laughs> Aynı. <laughs> Aynı şey. Nurullah arkadaşım. Abi Barley'le bu kadar iyi oynamak kolay değil. İşte bugünkü videoda bu bug'ı yapacağım arkadaşlar. Bunu yapacağım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bir tane güzel yeri vardı. Oraya kadar izleyelim, sonra hemen şeye geçelim. Brawl Stars'a geçelim.
Alerji.
Abi yanlışlıkla Piper öldürdünüz. Bura değil ya.
Конечно, есть проблемы, ведь рядом не Слава Марлоу. Теперь нету Ферри, зато на мне висит цепи. Мне не нужен кэш, мне не нужны ваши деньги. Сама ничего не сделал, но я снова сделал магию. Есть проблемы. Ты
Az daha ilerideydi. Ha, bura. Arkadaşlar şimdi size bir ben bir, bir şey göstereyim. Bir şarkı göstereyim. Umarım dinlersiniz. Şu veya bu. Bu klipli, bu araba driftli. Ben size klibini göstereyim.
Çiçek Sepeti'nde Sevgililer Günü'ne özel tüm ürünlerde süper fırsatlar seni bekliyor. Acele et, sürprizini hazır.
Oy. Hmm. Gına girdi. Bıktım senden. Yok.
Seni seni burnun kopacak yerinden. Hayatın iki kelimeden oluşuyor. Biri yalan biri hüsran, yine seni çağırıyor. Lafı uzatmasını sevmem. Baydım artık git lütfen. Her şey çok açık ve net. Sana benden no go, yani red.
Sana benden yok.
Gelir geçer kafaya takma.
Her kafaya takma.
Çalsın davul çalsın zurna.
Çalsın davul, çalsın zurna. Hadi oyna.
Hadi oyna. Hmm.
Hatırlarsanız arkadaşlar ilk videomda da bunun hayra şeyini izlemişti. Şema diyen vardı ya, Emzi. Hatta Spike'da olan da çalıyordu bu müzik.
Oyna. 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 Hmm. Gına geldi. Bıktım senden. Pinokyo seni seni burnun kopacak yerinden.
Pinokyo. Yerinden
Hayatın iki kelimeden oluşuyor.
neden oluşuyor.
Biri yalan biri hüsran, yine seni çağırıyor.
Yine seni çağırıyor.
Lafı uzatmasını sevmem.
Oynatmasını sevmem.
Baydım artık git lütfen. Her şey çok açık ve net. Sana benden no go. Gelir geçer kafaya takma.
Geçer kafaya takma.
Çalsın davul çalsın zurna.
Çalsın davul, çalsın zurna. Hadi oyna.
Hadi oyna. Hmm.
Yalnız abi montajı çok güzel olmuş. O küçük adam yürüyordu ya.
Oyna.
Aa şunlar.
Hmm.
Şudur.
Oyna.
<laughs> Şu.
Anlatacak bile şey kalmadı. Kendini it kumaşıma sandın.
Yakışıklı adam.
Şimdi anlatsam uzun sürer. Anlama boş ver aklın gider. Of, nasıl bir belasın sen?
Aa,
Of, bir çizgi çekelim lütfen. Gelir geçer kafaya takma.
geçer. Kafaya takma.
Çalsın davul çalsın zurna.
Çalsın davul, çalsın zurna. Hadi oyna.
Hadi oyna.
Oyna. Oyna.
Oyna.
Oyna.
Hadi oyna.
Evet arkadaşlar, şarkımız böyle. O zaman diğer videomuzda sizlerle birlikte Minecraft'ta fakir evi yaptım videosu mu çekelim? Brawl Stars'ta Gale, Gale'ı on rank mı yaptım? Çekelim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben Gale on rank yaptım çekeceğim. Görüşürüz.